Sosyo sevgili Simmerlar, Plumbob Game kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Merve. Not So Berry'de bugün değişik bir bölüm yapıyoruz. Nedir bu bölüm? Ben kayıt dışı çok fazla oynadım bu oyunu. Yani saatlerce, hatta 2,5 gün falan oynadım ve baya baya şeyler yaptım, ilerlettim. Sadece birkaç bir şeyler kaldı. Onları göstereceğim. Şimdi ben kayıt dışı baya bir şey yaptığım için ve her yaptığım şeyden de böyle sahne sahne fotoğraflar aldım. Fotoğraf kareleri var. Hem eve bakalım kimler ne olmuş ki şu anda burada görüyorsunuz bizim ikinci neslimizi devam ettirecek olan Rosie'miz büyüdü. Hem neler olmuş şöyle bir bakalım, hem de sonrasında zaten ben olan olayların fotoğraflarını size göstereceğim. Fotoğraflar üzerinden serimize bakacağız. Kayıt dışıyken ne olmuş? Bayağı bir şey oldu. Yani gerçekten hani normalde ben sıradan şeyler olsa hani oynardım. Fakat bunları gerçekten görmenizi istedim. Ben normalde kayıtlı bir şekilde bölümleri oynadığımda böyle şeyler denk gelmezken gerçekten kayıt dışı oynadığımda, saatlerce oynadığımda başıma bir sürü şeyler geldi. Öncelikle gördüğünüz gibi Rosie, bu arada soyadlarını da şöyle yaptım. Jules Rico biliyorsunuz. Misty Berry Rico, iki soy isim yaptım. Bu da Rosie Berry Rico olarak devam edecek ama Berry soyadı nesilde hep kalacak. Yani mesela bu gidecek, başka biriyle evlenecek. Bu sefer ne olacak? Rosie Berry, Rico gidecek, başka bir şey gelecek falan gibi düşünebilirsiniz. Anne soyadı Berry hep kalacak. İsimmiş gibi sanki. Gördüğünüz gibi Rosie Berry'miz büyüdü. Burada herhangi bir şeyimiz yok. Yani değişen falan bir şeyimiz yok. İkinci kata çıktığımızda burada da herhangi bir şeyimiz yok. Misty uyumak üzere ama şuraya geliyoruz. Gördüğünüz üzere element koleksiyonunu tamamlamış bulunuyorum. Zaten bir tane kalmıştı. Gerçekten çok zor oldu. Baya baya zor oldu bunu tamamlamak. Birazdan zaten hikayesini anlatacağım. Fotoğraflarını tek tek <laughs> çektim. Bunu tamamladım. Üst kata geldiğimizde üst katta da zaten kırmızı şuralar falan hepsi aynıydı. Sadece child odasına uygun olabilmesi için birkaç değişiklikler yaptım. İşte kitaplık değişti, buralara bir şeyler geldi, şuralara posterler bir şeyler. Bura vardı zaten. Dolap değişti. Sonra neler oldu? İşte yatak falan bunlar geldi. Rosie sosyal bir kişilik yaptım. Trait'lerine geldiğimizde ikinci nesildeki ikinci nesli devam ettirecek Rose serimiz sinirli bir karakter olması gerekiyor. Sonrasında romantik falan filan başka şeyleri de olacak, trait'leri de olacak ama childken sinirli olmayı seçebildiğimiz için ben bu trait'i hemen şimdi çocukluğunda verdim. Devamında büyüdükçe alınabilecek diğer trait'leri alarak o şekilde devam edecek.
Zaten hayat amacı da seri romantik olacak. Ama tabii ki child'larda onu veremediğimiz için şu anda sosyal bir kelebek. Ufak bir hikayesinden bahsedeyim. Kırmızı nesildeki çocuğumuzun hikayesi şöyle olacak Rose serisinin. Bu çocuğumuz çocukluğunda, küçüklüğünde yapmak istediği her şeyi yapmış bir birey olarak büyüyecek. Yani bunu biz hikayemize nasıl yedirebiliriz? Arkadaş edinmek istemiş, arkadaş edinmiş, dışarılarda gezmek, tozmak istemiş, gezmiş, bilmem kaç tane kitap okumak istemiş, okumuş, bitirmiş. Mesela tatile gitmek istemiş, işte kayak yapmayı öğrenmek istemiş olabilir. Ne bileyim kamp yapmak istemiş falan filan filan. Bir sürü şeyler istemiş ve bunların hepsini de gerçekleştirmiş ya da istediği her şey ona alınmış. Çok böyle rahat, harika bir hayatı olmuş. Hani maddi ve manevi açıdan diyebiliriz. Öyle bir çocukluk yaşatmam gerekiyor benim Rosie'ye. 4 gün kaldı bu arada şey olmasına, nedir o, teen olmasına. Teen olduğunda biraz daha böyle aktiviteleri daha da çoğaltacağız. Böyle gitmediği yer kalmayacak. Her yerde gezecek, tozacak arkadaşlar, her şeyi yapmış olacak. Öğrenmek istediği, aklına gelen her şeyi yapan bir çocuğumuz olacak. Jules zaten tamamen etkisiz eleman gibi takılıyor evde, biliyorsunuz. Hiçbir şeyini yapmıyorum, öyle çocuğuna bakıyor falan filan. Bizim olayımız çünkü Misty. Evet, Misty'ye geldik. Element koleksiyonunu dediğim gibi tamamladım. Bitti. Gelelim hayat amacına. Gördüğünüz gibi burada neyimiz vardı? Mischief vardı. Mischief kaçtaydı? 8'deydi. 2 level daha atlamam gerekiyordu. 2 level daha atladım ve bu şekilde hepsi bitti. Burası bitince doğal olarak burası da bitti, haylazlık. Ve mantık da 7'deydi yanlış hatırlamıyorsam. Onu da 10 yaptım. O da bitti. Böylelikle bunların hepsini bitirmiş olduk. Geriye ne kaldı? Meslek kaldı arkadaşlar. Meslekte de sadece bu kadar süre oynamamın sonucunda 6 idi hatırlarsanız. 7'ye çıkabildim sadece ve kaç kere işe gittim? 5 kere falan işe gittim. Her seferinde farklı şeyler yaptım. Artık en sonunda 7'ye çıkabildim. Bir 3 level daha atlayacağız. Ben bunu belki duruma göre tekrar kayıt dışı oynayabilirim. Şimdi evimizde olanlar bu. Ben sadece burada hayat amacını, skill'leri ve şu işi gösterebilmek, işte Rosie'nin odasını falan gösterebilmek için oyuna girdim. Şimdi tek tek benim çektiğim fotoğraflara bakacağız. Fotoğraflardan ilerleyerek bölümde neler olmuş, ben kayıt dışı oynarken neler olmuş, 2, 2,5-3 gün oynarken neler olmuş, onlara tek tek bir bakalım. Evet, gördüğünüz gibi bizim Rosie'mizin doğum gününden bir fotoğraf yakalamak istedim bu şekilde. Toddler'ımızı bir türlü annesi babası alıp kucağına aşağıya indiremedi. O yüzden de ben de böyle bir masa koydum Rosie'nin odasına ve işte babası geldi burada bu şekilde büyüttü. Bayağı sinirli. Daha toddlerken child olmadan olmaya yakın. Şu anda yürüyor burada. Sonra child <laughs> olacak.
Yani daha küçüklükten aşırı derecede sinirli bir çocuktu ve sinirli bir şekilde de devam edeceğiz. Çok zor bir seri olacak aslında ikinci nesil. Bakalım sinirli sinirli nasıl arkadaş <laughs> olacağız insanlarla. Büyüdükten sonraki hali, arkada bizim Misty de buralara sular mı dökülmüş, bir şeyler olmuş. Ha, pardon, boya yapmıştı. Boyayı falan temizliyor. Parti gibi oldu. Parti yaptım. Doğru. Parti vermiştim. Kimler geldi işte? Angela, Pleasant, Lilith falan birileri geldi. Misty'nin iş yerinden arkadaşları. Onlarla beraber güzel bir parti oldu. Böyle odasında işte doğum günü pastasını yerken ve geldik buraya. En sonki işte elementi bulabilmek için, o elementin işte metalini, kristalini, her nesiyse onları bulabilmek için ben bayağı bir şu taşlardan kırdım. Yani başka nerede bulunabilirdi? Şans eseri bazen kristaller böyle bahçede beliriyor. İşte ne bileyim derelerden falan, işte o sulardan, işte göllerden falan balık tutarken denk gelebiliyorsun ama çok düşük ihtimal onlar. O yüzden en fazla çıkan buralar, yani bunları kırmak. Ben de elimden geldiğince böyle kırdım kırdım ama buradan mı çıktı? Sanmayın ki buradan çıktı. Tabii ki buradan çıkmadı. Rosie'nin odası bu şekilde, farklı kareler. Bunları da zaten Instagram'da paylaştım. Oradan görmüşsünüzdür. Görenler gördüler. Görmeyenler de demek ki beni halen Instagram'dan takip etmiyor. Bence oradan takip edin. Bazı fotoğrafları dediğim gibi YouTube'a videosu gelmeden daha erkenden görmüş olun derim. Evet, bu galiba ilk gittiğim işti. Kayıt dışı oynarken ilk gittiğim işte böyle yaptığım işlerden birkaç kareler. Bonsai ağacını işte budarken buralarda böyle bir şeyler. Ve en önemli ana geliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir bölümde beni uzaylılar kaçırmamışken kayıt dışı oynuyorum ve daha ilk gün işe gittim. Akşam eve geldim. Daha eve yeni girmiştim. Şak dedi, uzaylılar kaçırdı. Şaka gibiydi. Gerçekten şaka gibi. Şuraya bakar mısınız? Ben de dedim ki hani madem beni harika bir şekilde kaçırdı bu uzaylılar, kare kare çekeyim dedim. Gördüğünüz gibi muhteşem harika pozlar <laughs> yakaladım. Misty'nin kaçırılışıyla ilgili. Çok güzel oldu. Yine Rosie'nin böyle odasında, bilgisayarında oyun oynarken, işte bazı sitelere bakarken falan filan fotoğrafları. Bir başka iş günümüzde Misty yapmış olduğu iksirleri içiyor. Aşk iksiri, flörtöz hissediyordu kendini, cilveli hissetmesini sağlayan bir serum. Sonrasında yine burada işten kareler. Bunu zaten <laughs> Instagram'da paylaşmıştım korona testi yaparken diye. <laughs> Bu şekilde tabii ki öyle bir şey yok oyunda. DNA'sını alıyor. İnsanların DNA'sını inceleme diye bir görev vardı. Onu yapıyordum. DNA da bilmeyenler için söylemiş olayım. Aynen bu şekilde işte ucunda pamuklu, oradan yanaklardan, yanak içlerinden dokular alınarak DNA testi yapılıyor. Bu da onun bir örneği. Almış olduğu DNA'nın da burada sonuçlarına Bakıyor. Yine böyle bir şeyler ve roket yapımı. Roket yaparken burada da bir elementle ilgili bir pazarlık aşamasındaydım. Bir şeyler konuşuyordum. Balık tutma ve yani bugün gerçekten işte bayağı bir şeydim. Sıkıntılı bir gündü. İnanılmaz derecede işte hijyen düşmüştü, uyku düşmüştü, her şey düşmüştü valla. Yorucu bir gündü. Misty yine işte yoruldu. Evet. Evet, işimizde promotion olduğumuz, level atladığımız bir fotoğrafımız. Burada 7 level oldum. 3 level daha kaldı, nasıl olacaksak. <laughs> Evet, eve geldiğimde, promotion olduktan sonra eve geldiğimde yeni iş kıyafetimde bu şekilde kollar böyle uzaylı kolu. Gittikçe böyle hani çılgın bir bilim adamı olma yolunda ilerliyoruz. Ve gitgide dikkat ederseniz uzaylıların kıyafetine dönüşüyor kıyafeti. Şu anda bir kolu burada uzaylı kolu gibi oldu. Yavaş yavaş komple bir uzaylı kıyafeti gelecek herhalde. Sonra da artık uzaya yolculuğa gideceğiz <laughs> büyük ihtimalle. Elementleri bitirmiş olmamın haklı gururunu yaşadığım bir tablo. Sinirli Rosie'miz kitap okurken değil, ödevini yaparken bayağı bir sinirli. Yine böyle işe gittiği gün, bir sonraki gün ve o günde yangın çıktı. Yani görüyor musunuz? Bak, kayıt dışı oynuyorum. Uzaylılar kaçırıyor, yangınlar çıkıyor, level'lar atlıyorum, elementler buluyorum, koleksiyonlar bitiyor falan. Neler neler oluyor ama bu tabii ki şundan dolayı kaynaklanıyor. Ben en fazla YouTube'a bir bölümle alakalı 50 dakikalık bir bölüm atabilirim. 4 saatlik bir bölüm atamam. O yüzden de ben böyle saatlerce oynayınca illaki bir şeyler denk geliyor. Yani keşke kayıtlı olarak <laughs> denk gelseydi, bu şokları yaşasaydık hep beraber canlı canlı ama denk gelmedi. İksir yaparken bir yangın çıktı. Neredeyse yanıyordum. Bayağı bir zor oldu. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar en son Plumbit'ti galiba. Pardon, Plumbit değil. Plumbit onun kristali. Plumbobus olması lazım. Evet, Plumbobus elementim yoktu. Plumbobus elementini oluşturmak için gereken kristallerden biri Plumbobit. Metaller de var. Yani metalleri de bulabilirdim, kristalleri de. Ve ben bir tane kristal bulmuş oldum. Nerede buldum? Yine akşam böyle işten geldim eve. Bir baktım, tamamen şans eseri. Bahçede bu şekilde bir kristal vardı. Bir baktım Plumbit. Gerçekten inanılmaz mutlu olmuştum. Yani hiç bulamayacağım zannediyordum. Çünkü en son ve biraz olsun zor bulunan bir kristal. Sonrasında o kristali gönderdim ve görmüş olduğunuz gibi burada Plumbobus elementim bana gelmiş oldu. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, Rosie'nin bir arkadaşı var. Bu arkadaşın adını unuttum ama yeni bir arkadaşı.
Belki bunun aralarını çok iyi yapabiliriz. Belki bununla evlendiririz falan, olabilir öyle şeyler. Parkta böyle eğlenmeler. Bizim Misty çocuğuyla beraber parka gelmiş. Parkta iş arkadaşı Lilith'le. Aslında Lilith çok da sevdiği söylemez. Angela'yı daha çok seviyor. Angela'yla daha iyi arkadaşlar. Lilith'i pek sevmiyor ama karşılaşmışlar işte parkta. Böyle sohbet ederken Rosie'de görüyorsunuz arkada böyle oyun oynuyor. O kadar hoş sohbetin içerisinde tabii ki Misty işinden bahsediyor ona. İşte ben böyle böyle bir işte çalışıyorum, harika serumlar icat ediyorum falan. Bu arkadaş da merak ediyor. Hani diyor nasıl bir şeymiş, ver bana bir tadına bakayım <laughs> falan. Bu da bu şekilde ona ikram ediyor. Misty durur mu, hemen çantasında duruyor serumları, ikram ediyor. Bu da bizim Rosie'mizin farklı bir arkadaşı. Yine bu da çok samimi arkadaşlarından biri olur diye düşünüyorum. Şu anda çocukluktan <laughs> tanıştığı bir arkadaşı. Ve burada da işte artık haylazlığı görmüş olduğunuz gibi burada bilgisayarda forumları trollerken, forum trollemek haylazlığı çok çok fazla ilerletiyor. Onu öğrendim. Zaten belirli bir yere kadar galiba 8 olması lazım. 8 level'a kadar kitap okuyorsun ya da 7 level'a kadar. Sonrasında kitaplar işe yaramıyor. Bir yerden sonra ya insanlara işte haylazlıklar yapmak zorundasın ya da bilgisayardan. Ben insanları denedim ama hiçbir şekilde yani hızlı ilerlemedi. Bilgisayardan forumları trollemek çok çok hızlı ilerliyor. Bunu belirtmiş olayım. Burada da işte hem hayat amacını bitiriyorum hem de aynı zamanda tabii ki haylazlık yeteneğini tamamlamış oluyorum. O bittikten sonra gördüğünüz gibi hemen mantığa geçiyorum. Mantık da en iyi şekilde nasıl ilerliyor? Tabii ki bu şekilde satranç oynayarak. Artık 3'e sardım. Hızlı hızlı <laughs> bir şekilde o da bitmiş oldu. Bir sonraki gün işe gitti. Julia'ydı galiba, değil mi? Julia olması lazım. Julia ile iş arkadaşı Julia ile. O da çok samimi arkadaşlarından oluyor kendisi Misty'nin. Angela ile Julia. Onunla fotoğraflar çekindi. Yine böyle işte bazı evrak işleri falan bir şeyler, kayıtlar bir şeyler. Diğer en samimi arkadaşı da Angela, gördüğünüz gibi onlarla da güzel fotoğrafları olmuş oldu diyoruz ve bu şekilde tamamlanmış oldu bizim Not So Berry'nin kayıt dışı bölümünde olanlar bunlardı. Keşke tabii ki kayıt alırken canlı canlı dediğim gibi yani vermiş olduğum tepkileri, aa işte uzaylı kaçırıyor, aa yanıyorum falan. <laughs> En son elementi bulduğumdaki heyecanı falan, bunları keşke yani görmüş olsaydınız ama bazen böyle kayıt dışı oynamak durumunda kalıyorum. Yoksa bir şekilde hani bitmesi gerekiyor, bitmiyor <laughs> bölümlerde. Bir şekilde ilerlemesi gerekiyor. O yüzden bu şekilde oldu.
Umarım böyle bir videoyu beğenmişsinizdir. Sizi de bu olanlardan, bu gelişmelerden mahrum etmemek adına <laughs> böyle bir video yapayım dedim. Bence güzel oldu. Güzel kareler yakaladım. Güzel şeyler oldu. İlerlemiş de oldum. Artık dediğim gibi Misty'nin yani Mint serimizin bitmesi için 3 level daha işte atlamamız gerekiyor. Ben belki işte bu bölümden sonraki bölümde belki de kayıt dışı oynarım. Size 8. yani işte 8 level'la sizi karşılayabilirim. Ya da oynayamazsam 7 level'la karşılarım. Onlara bakacağız. Bu videomuz bu şekilde olmuş olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve tabii ki abone değilseniz kanala abone olarak beni desteklemeyi unutmuyorsunuz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.